Türkiye genelinde telefon veya mail yoluyla vatandaşlara ulaşan organize dolandırıcılık şebekesinin hırsızlık planlarına her gün bir yenisi ekleniyor. Kendilerini polis ve savcı gibi tanıtan dolandırıcılık şebekesinin ikna kabiliyetini de kullanarak vatandaşları nasıl kandırdığı yapılan bir kayıtla ortaya çıktı.
Bu şahıslar gözaltına alınamadığı için sizinle emniyet vatandaş çalışması yapıp bu şahısları bankaya çekmek amacıyla sizinle işlem yapacağız. Fakat buradan banka işlem kayıtlarınızın tamamını ben buradan denetim altına aldırdım. Anladınız mı abicim? Türkiye genelindeki olan bütün bankalarla çalışmalarınız şu anda benim denetimim altında. Benim denetimim altında olmasının sebebi de bu şahısların girişim yapılıp boşaltmamaları. Anladınız mı?
Evet. Anlaşıldı. Ben şimdi bankaya mı gideyim? Bank kapatayım mı telefonu? Bankadan oraya gidince mi arayayım sizi?
Bak abicim, ilk öncelikle emniyet üzerinden bakın, emniyet size ulaşım sağladı. Polis e, memurlarımız ve komiserlerimiz size ulaşım sağladı. Ve buraya adliyeye bağlandınız. Şu anda Cumhuriyet Savcısı ile görüşüyorsunuz. Benimle, anladınız mı?
Anladım. Anladım savcı beyim, anladım. Tamam.
Ben hattayım. Telefonum bu şekilde açık duruyor. Telefonunu açık cebine koy. Kimliğini yanına al ve bankaya intikal et. Ben hattayım. Allah'a emanet ol.
Tamam, hemen gidiyorum ben.
Telefon üzerinden yapılmak istenen dolandırıcılık girişimi Aydın'ın Didim ilçesinde yaklaşık on gün önce yaşandı. İddiaya göre Didim'de yaşayan emekli Osman Gürbüz iki yıl önce kimlik kartını kaybetti. Ardından kendisini savcı ve polis olarak tanıtan kimliği belirsiz bazı dolandırıcıların hedefi haline geldi. Polis ve savcı gibi aradıkları Osman Gürbüz'e şüphelilerin yakalanması için verecekleri banka hesabına ilk etapta elli bin T L yatırılması istendi. Ancak arayan kişilerin dolandırıcı olabileceğini değerlendiren Osman Gürbüz yaptığı tüm görüşmeleri gizlice kayda aldı. Ardından arayan kişilerin niyetlerini anlamak için oyunu sürdürmeye devam etti. Arayan kişilere korku ve endişelerini anlatarak konuşturmaya çalışan Gürbüz, şüphelilerin elli bin talebini on bin liraya düşürene dek oyunu sürdürdü.
Bu şahısların hesaplarına para göstereceğiz ki bu şahıslar hesaplarında para görüp bankaya gelmeleri ve aynı şekilde bu parayı çekmek istemeleri için bu şahıslara, yani bir nevi yem olarak bu şahısları bankaya çekmek amacıyla işlem gerçekleştireceğiz. Şube kodu
Şube kodu. Evet.
yedi yüz yirmi altı yazdınız değil mi?
Evet. O zaman ben evladım bir milyar lira yatırayım.
Osman abi.
Başka yatırmam ben. Ya elden veririm ya da beş yüz milyon lira bir milyar lira anca yatırabilirim. Yoksa yatırmam ben.
Yani bin T L'yi görüp de bunlar riske edip şu anda postaneye gelmez bu şahıslar. Ama bir on bin lira falan, anlatabiliyor muyum? Yani gördükleri zaman cüzi bir rakam olduğu için postaneye gelme ihtimalleri yüzde yüz gibi bir ihtimal. Anlatabiliyor muyum?
Dolandırıcıların bir türlü ikna edemedikleri Osman Gürbüz'e son bir umutla beş bin lira yatırmasını istedi. Buna rağmen ikna olmayan Gürbüz'ün ret yanıtı üzerine bu kez tehditler savurarak asıl niyetlerini ortaya koydular.
Nasıl ya, polis beni mi vuracak? Ben dev, devletin polisi vatandaşı mı vuracak?
Sabahtan beri, sabahtan beri sen bu emniyeti ne akla oyalıyorsun?
Ben oyalamıyorum ki, siz beni oyalıyorsunuz.
Sen hayvan mısın? Neden gidip para yatırmıyorsunuz?
Neden ben diyorum ki bana imzalı kaşeli bir şey verin diyorum. Başka bir şey demiyorum ki ben.
Çabuk.
Ya da götüreyim devletin parasını aynı yerine yatırayım diyorum.
Çabuk. Mesai bitecek, çabuk içeri geçin. On bin lirayı yatırın çabuk. Çabuk. Senin, senin o gece senin evini bombalayacağız.
Sözde polis olarak arayan dolandırıcının nişancılar nişan alın bakayım bu adamı kafasından vurun talimatı vererek önce tehdit ettikleri ardından da hakaret etmeye başladıkları gözlendi.
Savcı bey, ben para yatırmam. Ben ya çok az bir miktar yatırırım ya da elden teslim ederim.
İşte biz de bunu anlatmaya çalışıyoruz Osman Bey. Canımı sıkmayın benim. Ben de bunu anlatmaya çalışıyorum sana. Kalın kafalı mısın sen? Ben de bunu sana söylüyorum. Diyorum ki devletin parası sende duruyor. Durdukça hayatın riske şu anda giriyor. Aynı şekilde bak kardeşim. Bu işlemi yapmazsan buradan gözaltı talebini çıkartacağım. Neyin ne olduğunu anlamadan tutuklanacaksın. Anladın mı beni?
Ya iyice korkutuyorsun beni savcı bey. Nasıl şimdi bana bir de böyle kalın kafalısın şu bu diyorsun. Bu nasıl bir cümle, ben anlamıyorum ki. Cum devletin savcısı böyle nasıl bir şey söyler ya?
Osman Bey, herkesin bir sınırı var. Bakın sınırları zorluyorsunuz. Şu anda bir cumhuriyet savcısına müsamaha gösteriyorsunuz.
Ben ben yatırmıyorum. Ben olmaz böyle şey ya.
Arkadaşlar şu anda bütün herkes yer, görev yerlerini alsın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Osman Bey, sesimi alabiliyor musunuz efendim?
Alıyorum, evet.
Tamam efendim. Şu anda aynı şekilde zaten bana yazı geliyor ve bilgisayar ekranında yazıldığı gibi ben size vereceğim ve bu işlemi lütfen biraz ön, bir an önce bitirelim ve aynı şekilde herkes bakın, herkes görevine devam etsin. Tamam mı şu anda Osman Bey?
Tamam.
Osman Bey, bunları bankaya çekmek için şu anda siz benim ne demek istediğimi anlamadınız mı hala? Ben size iki yüz saattir sizinle görüşüyorum efendim. Şu anda bank şey postaneye girin, bunun iş yatırım işlemini bitirin ve dışarı çıkın efendim.
Ya neden bana bağırıyorsunuz?
Benimle pazarlık mı yapıyorsun sen şimdi ya?
Zaten vurulacaksın dedin, bilmem ne dediniz dışarıda zaten şu an yanımdan sinek geçse korkmaya başladım.
Şu anda Osman Bey, Osman Bey, şu anda sizin amacınızı bakın.
Sen şimdi bir de bana bağırıyorsun. Ben yatırmıyorum kardeşim, hepsini götür.
Amacınızın ne olduğunu bilmiyorum ama ikide bir korkuyorum diyorsunuz, ikide bir hesabı değiştirin diyorsunuz. Dünkü vermiş olduğunuz hesabı değiştirin diyorsunuz, bilmem ne.
O zaman niye o zaman vurulacaksın, şu bu diyorsun, bilmem ne diyorsun, beni tedirgin ediyorsun.
Hepsini değiştirdim ben sizin için.
Ben tamamını götürüp o zaman bankaya yatırıyorum kardeşim.
Ee, nişancılar, nişan alın bakayım. Çabuk nişan alın. Bu adamı kafasından vurun.
Görüşme dolandırıcıyla Gürbüz'e karşılıklı olarak birbirlerine ağır hakaret ve küfürleriyle sürüyor. Telefon görüşmesi dolandırıcının bu gece senin evini bombalayacağız sözleriyle son buluyor.
Senin o avra bu gece senin evini bombalayacağız.
Olayın mağduru Osman Gürbüz, İhlas Haber Ajansı muhabirine konuştu. Gürbüz, dolandırıcıların yakalanması için polis ve savcılığa başvurduğunu ancak şikayet kaydının dahi alınmadığını belirterek yetkilileri eleştirdi.
Evet evet adamların ben T C numaralarını aldım, telefon numaralarını aldım, kimin adına para yatıracağını aldım. Adamların elinde hesap numaraları var, T C kimlik numaraları var, telefonları var.
Peki e, polise ve savcılığa gittiniz mi? Orada görüştünüz mü? Şikayetçi oldunuz mu şahıslardan? Ne dediler size?
Ya ben karakola gittim, bunlardan bir şey olmadı. Parayı vermediysen, dolandırıcı olmadığını biliyorsan da tamam, zaten anladıysan da kapat telefonu gitsin, bundan bir şey çıkmaz dediler.